B B C Londra'nın gerçekleştirdiği gizli araştırma, Londra'nın doğusunda aralarında sıçan etinin de bulunduğu birçok yasadışı et ürününün el altından satıldığını ortaya çıkardı. Şehrin en büyük yiyecek pazarlarından birinde gizli çekim yapan muhabirler, İngiltere'de yiyecek güvenliği kurallarına uymayan birçok ürünün satışta olduğunu gördü. Çevre sağlığı yetkilileri B B C'ye Dalston'daki Ridley Road Market'ta yasalara aykırı birçok ürünün satıldığını söyledi. Bu yasadışı et ürünleri arasında alevde mühürlenmiş koyun ve keçi eti de bulunuyor. Smokies olarak bilinen bu tip etlerin İngiltere'de satışı yasak. Galler'de mafyavari çetelerin çiftliklerden koyun ve keçileri çalarak bu tip et üretmek için hayvanları vahşi bir biçimde katlettiği biliniyor. Pazarda Afrika yemekleri satan iki dükkanın da sıçan eti sattığı ortaya çıktı. Sıçanlar karton kutularda ya da naylon poşetlerde saklanıyor. Büyük Afrika sıçanının eti aralarında Gana'nın da bulunduğu birçok Afrika ülkesinde zaten tüketiliyor. Sıçan etleri İngiltere'ye gizlice sokuluyor ve herhangi bir sağlık denetiminden geçmeden satışa sunuluyor. Ancak Türklerin de yoğun olarak yaşadığı bir bölge olan Hackney'de yasa dışı et satışının yaygın olduğunu bölge yetkilileri reddediyor. Hackney Belediyesi Güvenli Mahalleler Kabinesi üyesi Feryal Demirci, belediyelerinin sağlık yetkililerinin bölgedeki binden fazla satıcıyı düzenli olarak ziyaret ettiğini ve denetimden geçirdiğini söyledi.